Bugün e, çantamdan ne çıkacak videosu çekiyoruz, başlıyoruz. Şöyle bir çantam var. İyice bakmışsınızdır. Berat otur, bir şey yapma. Berat düzgün duramıyor da abuk subuk şeyler de yapıyor. Büyüyünce ne olacak acaba? Şöyle bir kalem kutum var. Şöyle içinde bunlar var. Ve tabii ki bunlar kalem şeylerim.
K- kalem kutuları.
Ve bu e, üzgünüm Türkçe ve hayat bilgisi şeyini göstermeyeceğim. Onları dolaplarımıza koyduk. Dolabımızda var. Şöyle. Sonra e, sıradaki defter. Çok defterim var. Bu da ne defteri? Türkçe defteri. Şöyle şurada yazıyor ama görünmüyor. Neden? Çünkü ıslandı, sonra da silindi. Şöyle yazılarımı da göstereyim. Berat ne yapıyorsun sen kameraya?
Buradan mama baksana şuraya. Çizilmiş.
Hı hı. Şimdi sıradaki e, ödev defterim. Beşiktaş ödev defterim.
Ben sen Beşiktaşlı mısın?
Hı hı. Suluğum.
Ben Galatasaraylıyım.
Sonra bu işte İngilizce kitabım, hep İngilizce yazıyor.
Ha, şuradan çok güzel.
Ve sütünü de bitirdin mi sen?
Evet. Şöyle böyle yazılarımı da göstereyim size. Utanmayın lütfen. Benim yazılarım çok pek de güzel değildir. En güzellerini göstereyim. Şöyle yıldızmış ama altına da şikayet yazdım. Şöyle bu neydi? Elif Sümeyye Şahin. Bakalım. İlkokul resim Türkçe sözlük. Resimli Türkçe sözlük. Şöyle sözlükler ama sadece maalesef şu kırmızı olan yerlere bakıyoruz. Kırmızı yazan yer. Bulmak için. Resim defteri. Linkli. Bir de Hello Kitty'li var.
Galiba abim bilgisayardan kalkıyor.
Bakın. Çok tatlı. Böyle poniler var. Çok tatlı poniler.
Galiba abim bilgisayardan kalkıyor.
Tamam hadi dur. Şöyle matematik defterim. Şöyle matematik. Burada baskı yaptık.
Ben bizim Hayır, ben de yok.
Hı? Tamam.
Bizde yok.
Şöyle de bu ödevde ilk yapıp sonra yapıştırdık. Neyse boş verin. Ee, bir de şu var. Beşiktaşlı gene bu yeni defter. Onun sayfası bitti. Azıcık kaldı ama. Şurada Beşiktaş yazıyor. Bir dakika. Buradan göremiyorsunuz. Bir dakika. Neden görmüyorsunuz? Burada ters yazılı gözüküyor. Bak burada nasıl gözüküyor. Bak burada böyle gözüküyor. Gel bak Berat. Berat da var. Şu böyle gözüküyor ya. Bak kamerada nasıl gözüküyor.
Çünkü kamerada bazen teknik sorunlar oluyor. Şöyle bir dosyam var. Şöyle açalım içine. İçine koyuyoruz. Şu an sudoku yaptık. Benim de vardı eskiden ama sudoku olduğunu nereden bileyim? Sudoku değilmiş meğerse. Koyalım, ödevde değil. Biraz sen git zaten.
Ben de bir YouTuber'ım.
Neyse. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüş.